Nice asırlar, üç yüz beş yüz yaşayanlar geldi gitti. Bugün nöbet sırası bizde. Peki. Burada yaşarken madde yönü nedir? İşte mühendislerimizin anlattığı gibi tarım, Cenab-ı Hakk'ın verdiği topraklar üzerinden istifade etmek. Bu madde yönü. Bir de manevi yönü var. Manevi yönü nedir? Bu verimi almak için hocalarımız zaman zaman, ben de şahit olduğum oldu, kürsülerden öşür ve zekat, sadaka anlattılar. Değil mi hocam? Öşür, zekat ve sadaka. Peki, şimdi servetimizin, servet sahibi insanın belli bir gram var altında veya altın karşılığı Türk parası. Bunu geçenin zekata malik olduğu gibi toprakta da eğer sahibimiz bir, Cenab-ı Hak. Bugün dünya kaç milyar ise hepsinin sahibi bir.
Tabii ya.
Ama üzücüdür, bir kısmı gaflette, bir kısmı ne mutlu bizlere. Biz Amerika'da Yani'nin, İsrail'de Cani'nin oğlu olabilirdik. Hiçbir katkımız var mı? İslam diyarında Ahmet'in Mehmet'in oğlu olduğumuza katkımız var mı? Yok. Cenab-ı Hakk'ın lütfudur. Birinci de buna şükredeceğiz. Ya Rabbi bizi İslam aleminde, Müslüman bir ailede, Müslüman bir ailenin çocukları dünyaya getirdin. Bundan sonra tarımla alakalı bölümüne geldiği zaman iki bin dörtte arazimiz düz diyen olduk. Gübreyi iki vurduk diyen olduk. Şöyle kestik diyen olduk ama Cenab-ı Hak verirse olacaktı. Ben söylemesi acizane üç dört ton fındığım olur. Bir kilo fındık toplamadım. Verirse olacak. Heh, o zaman nereye geleceğim? İki tane hocam. Biri sağımda, biri solumda. Hocalarım da kısaca zekat ve öşürden dörder kelime size anlatmasını istiyorum.
Ha, aferin.
Her zaman anlatıyorlar ama tekrar, tarih tekrardan ibarettir derler.
Anlatıyor.
Onun için e, Mehmet Hocam bir sekiz kelime kısaca da olsa daha iyi kazanmak, daha iyi çok mal sahibi etmek, ürün almak için nelere? Teknik yönlerini anlattı mühendislerim. Bir de fıkhi dini yönünü anlatırsa burada sohbetimizi nihayetlendirip öbür e, camide kılacağız namazı, müsaade isteyeceğiz. Hocam buyurun.
Tabii oğlum.